Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle size şu üstümden dolayı bir kusura bakmayın diyeyim. Arkadaşı dışarı çıkartırken bayağı bir cebelleştik. Ee, iki gündür beni görmüyor.
O yüzden biraz atladı zıpladı.
Kaldı. Kulübenin önünde hava şartlarından dolayı çamur olmuş. Üstümüze atladı. Bu da köpek besleyen arkadaşlara bir örnek olsun. Çok <laughs> temiz bir hobi değil. Onun önünü de zaten düzelteceğiz. Onun da çekimlerini hep beraber yaparız. Öncelikle size güzel bir müjdemiz var. Ondan bahsedeyim. Gel buraya. Çanakkale'den gelen videoyu sol tarafa koyalım hocam. Şu tarafa koyarız.
Kartlara koyarız onu.
Oradan izleyebilirsiniz. Vina'nın doğumu gerçekleşti.
Evet, Lord Bey artık baba.
Lord, Lord, on tane bebem var.
Ama hiç babalığın ağırlığı çökmedi değil mi abi?
<laughs> Buna hayatı boyunca hiç ağırlık çökmedi. Babalığının ağırlığı da çökmedi.
<laughs>
Tamam, sakin ol, sakin ol.
Tamam tamam, baba, babasın tamam.
Tamam, sakin ol Lord. Tamam, sen en büyük baba sensin. Sen Godfather'sın. on tane bebesi var Lord'un. İkisi dişi, sekizi erkek. Ve hem üstüne babalık ağırlığının çökmediği gibi yavrulara da hiç babalık ağırlığı çök, çöktürmemiş. Yavruların hepsi blue. Lord'la hiç bağlantısı yok. Yani blue olmasa diyeceğim ki acaba dişi başka sokak köpeğiyle mi çiftleşti? <laughs> Ama hayır. Hepsi blue. Lord'la hiç bağlantıları yok. Sadece maske olarak hepsi kafa beyaz. Tamam, sakin ol.
Bir tane sanki Lord'a benziyor demişsin.
Bir tanesi Lord'a benziyor. Fizik olarak da beş altı tanesi Lord'un fiziğinde. Vina'nın fiziği daha çok Vina'nın fiziği Lina'nın fiziği gibi. Arkadaşlar gel Lina, buraya gel. Bu şekilde Vina'nın fiziği. Yani biraz daha ufak, küçük. Hayır, hayır. Sizi sevdiğiniz zaman kavga ediyorsunuz.
Evet, eğilme sen.
Kavganın çözümünü de bulduk.
Bulduk.
Bunların ikisini aynı anda sevdiğin zaman Lina kıskançlıktan Lord'a saldırıyor. Kavga ediyorlar. O yüzden ikisini aynı anda ben sevmiyorum.
Lina aslında çok sakin.
Çok sakin, evet.
Lord hareketli ama bir saldırı anında tam tersi oluyorlar.
Lord, aynen öyle. Lord, Lord.
Saldırıdan kastımız da yani bir köpek gördüklerinde falan. <laughs>
Ee, on tane yavrusu oldu. Gelelim biz kendi konumuza.
Evet.
Bunun karnı ağrıyor. on tane yavrusu oldu. İkisi dişi, sekizi erkek. Sahiplenmek isteyen arkadaşlar benim aşağıda sosyal medya hesaplarım var zaten. Oradan iletişime geçebilir benimle. Ben de gidiyorum. Yok, buraya gel.
Teşekkürler.
Kızı sürüklüyorsun ya. Şşş. Benimle iletişime geçebilir. O şekilde ona oradan yardımcı olabiliriz. Ee, yavruların fotoğraflarını da sağa sola eklentiler şeklinde koyarız. Onları da görmüş olursunuz. Doğum gece on bir gibi başladı. Sabah altı gibi bitti. Bir ara çok es verdi, aralık verdi beşte. Dedik ki herhalde daha doğurmayacak ama ona doğru çıkınca inanın bir şaşırdık, şaşırmadık değil. Demek ki bizim erkek light erkek falan ama sağlam erkekmiş.
on muydu on bir mi abi?
on tane.
Ha, on mu?
Bu da diğer arkadaşımız Lina. Değil mi kızım?
Bu da anne adayı.
Bu da yirmi güne bir anne adayımız. Zaten karnının şişliğinden belli. Yani şu açlık çukurunun çökük olması şu an yemek vermediğim için gezdirmeden önce yemek vermiyorum. Gezdirdikten sonra yerlerinde yemek veriyorum arkadaşlara. Değil mi kızım? Ha? Sen ne kadar sakinsin ya. Lord biraz bozdu bunu. İlk geldiklerinde daha da sakinlerdi.
Kalk sen kalk.
İlk geldiğinde daha sakindi. Ama Lord'u göre göre inanın şekiller değişti. Evet, şu an bir tartışma çıkmadan ben bunu indireyim.
Evet.
Hayır. Bu da yeni ot yemeye başladı ya. Ee, ilk geldiğinde çok sakindi. İnsanın üstüne çıkmaz, zıplamaz, koşmaz, sadece yürürdü. Ama hani beni görürdü kafeste, hiçbir şekilde bağırmazdı.
Evet.
E, bugünkü bağırmasından da zaten Lord'un karakterini nasıl bozduğunu, <laughs> kızı nasıl etkilediğini gördük.
<laughs> Lord benzemiyor, benzetiyor.
Aynen öyle. Keşke biz dedik ki başta.
Belki sakinler.
İnşallah dedik. Aynen Lord sakinleşir. Yanına işte arkadaş aldık. Oynarlar. Ha, Lord sağ olsun. Hiçbir şeyinden vazgeçmedi. Lord'un çok sevdiği bir şey var orada. Lastik. Ama onun farkında değil. Bak bak bak. <laughs> Hayır, şimdi siz beraber olduğu zaman bazen işin rengi değişebiliyor.
Allah. Tamam, al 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 al.
Ben alayım bunu. Lord. Lord bırak.
Allah'ım ya.
Bırak. Lord. Şşt, hayır. Lord hayır. Bırak.
Ondan da al at onu abi bence.
Bekle. Hayır.
Sonra oynarlar tekken.
Nereye atayım ki bunu?
Şunun içine oradan alabiliyorsak oraya at.
Dur lan.
<laughs> Heh, tamam. Sorun ortadan kalktı artık.
Sorun ortadan kalktı. Bak Lord onu arıyor, görüyor musun? Bak.
Birazdan veririz, oynar.
Bak bak. Bak. Lord nerede? Sakın üstüme atlama.
Aa, oraya atlayacak.
Lord bayılır. Pet şişe ve lastik. Hastasıyız. Bak bak hala arıyor. Bak. Oo, biliyor, gördün mü?
Gördü demek ki attığını.
Lord nerede lastik?
Lord'un annesi Küba. Otoparkta salıyorduk. Arabaların arkasına saklanıyordum. İşte arkadaşlar diyor Lord, şey Küba, Ozan nerede? Arabaların arkasına arayıp beni buluyordu. Dediğimiz gibi Lina hamile.
Ultrasonuna da çekmiştik.
Ultrasona baktık.
Onu da buraya koyarız.
Onun da videosunu kartlara bırakırız.
Kartlara.
Biz ultrasonda bir adet gördük. Bir tanecik yavru vardı.
Ama bir de ayakta baktım ya abi.
Ayakta baktık tabi. Bir de bu arkadaş on iki kardeş. Yani kalabalık bir ailenin çocuğu.
Hadi. <laughs>
Kendisi nasıl bir tane oldu bilmiyorum. Hani Lord'dan ötürü diyeceğim. Lord'un en son çocuğu on tane oldu. Bu bizim arkadaş da sağlam.
Olsun.
Bakacağız bir tane mi artık iki tane mi ne olursa olsun.
Fark etmez.
O bizim şansımıza.
Peki şişkinlikten bir şey anlayabiliyor musun şu an?
Yani dış bakıyla bir şey demek çok zor. Dış bakıyla anca ben derim ki bu arkadaş gebe.
Teşekkürler.
Tamam. <laughs> Çünkü bazen su ikizliği dediğimiz ikizlikler oluyor.
Bu bilgi bizim için yeterli.
Yani kese boş.
Hmm.
Öyle bir şey olduğu zaman da hani boş şişkinlik oluyor.
Boş şişkinlik oluyor yani.
Yani bu bir hayali gebelik değil. En azından onu biliyoruz. Yani yalancı gebelik değil. Onu gördük.
Gene de biz bir tahminleri alalım aşağıya o zaman.
Aşağıda yorumlara Lina'nın kaç tane doğuracağını tahminlerini alalım. Bilene bir yavru hediye falan değil.
<laughs>
Şaka. Canlıyı hediye etmiyoruz.
Evet.
Ama tabi Lina'nın yavrularını da isteyen olursa gene dediğimiz gibi aşağıda sosyal medya hesaplarımız var. Oradan bizlere ulaşabilirler. Çok uyumlu bir çiftler. Bak ben e, doğruyu söyleyeyim. Lina'nın çiftleşmesi, şey, Vina'nın çiftleşmesinde yavrular siyah veya kahverengi, kahverengi olur diye.
Kayfe rengi.
Kahverengi diye bekliyordum. Ama blue çıktı. Bunların da ikisi de kahve, kahve bekliyorum. İnşallah kahve çıkar. <laughs> Bunlar, bunların da siyah çıkıyormuş.
Yani muhtemelen zaten abi. Acaba genlerinde varsa öyle bir şey olabilir mi?
Yok, bunların genlerinin e, Vina'nın da şey Lina'nın da sarı sarı. Zaten Lord'un alabildiğine sarı. Yani Pedigree database'de baktık zaten geçmişine. Ki elimizdeki secere belgelerine de baktık. Alabildiğine sarı.
Biraz dolandıralım istersen.
Biraz aşağı doğru gezdirelim.
Evet.
Benim ayakkabımın bağı çözüldü. Ben onu bir bağlayayım da.
Bağla.
Lord bekle. Dur.
<laughs> Senin eğilmen sıkıntılı oluyor ya.
İşte ben de onu düşünüyorum. Bekle.
Lina'yı ver istersen.
Dur dur. Hızlıdan bağlayayım mı?
Lina hemen yanında bekliyor senin ya.
Dur kızım. Çok iyi bir bağ kurduğumuzu düşünüyorum. Arkadaşımla. Değil mi kızım? Hadi gidelim. Hadi aşağı. Lord bu tarafa aşağı aşağı.
Dur. İşte. Bunlara içi... Bak orada bak. Dur bekle. Bekle. Dur ayağını kıracağım. Bir bekle. Bunlara ikili gezdirme kayışları var. Onlardan almak lazım yani. Dur dur üstüne işeyeceğim.
Lina'nın doğuma ne kadar kalmıştı abi?
Onun doğumuna yirmi gün var. Yani on sekiz gün falan var da yirmi gün.
Biz bu yirmi gün içerisinde Lina'nın yerini de yapacağız değil mi?
Aynen. Mimarımız aynı zamanda kameramanımız.
Mimar.
Çok yönlü arkadaşımız sağ olsun.
<laughs> Abi yoksa bilerek mi seçtin beni? Her işi yapsın diye.
Dur. Ha?
Her işi yapsın diye bilerek mi şey yaptın?
Şey,
Fazla masraf çıkmasın bize.
fabrikalar eleman alırken her, her işi yapsın diye köpekler var. Aha gördü. Yine sıkıntılı bu durumda.
Evet ya. Dön geri.
Biz bunları biraz çekelim. Gel böyle.
Lord değil de Lina hemen atağa geçiyor ya.
Gel. Hadi gidiyoruz gel. Hadi yerimize. Lord yerimize. Hadi. Bak bak. Oo gel.
Oba. Hadi hadi hadi.
Gel. Gel oğlum.
Allah, ben de çamura girdim. Bak Lina'ya bak, hala arkaya bakıyor ya.
Gel. Lord çekmese gelmeyecek ya. İyi, onlar da bize fark etmedi Allah'tan ki.
Neyse onlar aşağıda olay çıktı, oraya gidiyorlar herhalde.
Onlar bekçi ya. Evet arkadaşlar, bugünkü köy turumuzun sonuna geldik. Şimdi ben bu arkadaşları yerine götüreyim. Yemeklerini vereyim. Onların yerini bir temizleyeyim. Sonra bunlarla vedalaşalım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.